Git buradan.
Göster.
Siktir git. Bak.
Ülkeyi siz biliyorsunuz oğlum. Ülkeyi siz biliyorsunuz.
Tamam bırak bırak.
Oğlum seni bak sikerim.
Ülkeyi siz biliyorsunuz.
Sen buraya gel.
Gelmiyor.
Bir şey yapmayacağım.
E yirmi kişi erkek.
Dur vallahi vallahi bir şey yapmayacağım. Bir
Yok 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 yok.
Ne yapacaksın?
şey yapmayacağım Eren. Eren bir şey yapmayacağım.
Ne yapacaksın?
Bir dur.
Yok yok.
yirmi kişi tek gel, tek gel.
Bir şey yapmayacağım. Gel bak. Tamam bak dur
Tamam.
Tek gel.
bak dur bırak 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 beni.
Yok yok.
Tek gel.
Karışanı sikerim bırak.
Git kanka git.
Bırak. Hadi gel lan buraya.
Dışına kaç.
Ulan oğlum gel buraya.
El kolu yapıyorsun lan.
Gel. Lan mı?
He lan.
Ulan oğlum ben burayı satın almışım. Buraya para vermeden geçmek yoktur ha.
Allah Allah.
Eyvallah.
Ne parası?
He? Hava parası abi.
Göster bakayım. Göster.
Oğlum buraya neyi göster?
Tapuyu göster.
Göstereyim.
Çıkar.
Göstereyim.
Hayırdır lan göstereyim falan oğlum sen kimsin?
Ulan ben eli, elini çabuk aşırı...
Oğlum caz yapma lan.
Ulan oğlum sen ne diyorsun?
Oğlum indir elini indir bir. Elini indir.
Ne yapacaksın?
Elini indir.
Tamam hadi git işine git.
Gitmiyorsun kardeş, bu ne? Bu ne? Ha? Bu ne?
Lan bırak.
Sen nereden geldin?
He?
Nereden geldin oğlum?
Köyden geldim. Aşırı aşırı.
Sen dağdan mı indin? Ne aşireti? Aşiret mi kaldı?
Allah Allah.
Nerede yaşıyorsun sen?
Ne alaka?
Nerede yaşıyorsun? Aşiret mi kaldı?
Ne alaka? Aşırı.
Aşiret mi kaldı?
Ee, kal kaldı.
Çağır gelsin o zaman.
Sen niye puşumu bıraksana?
Vermiyorum.
Bura baksana.
Gel al. Sen kimden para kesiyorsun?
He.
Kim olduğunu biliyor musun?
Kimsin sen?
Buranın sahibiyim ben.
Allah Allah.
Tabii. He? Konuşmayı öğren lan. Bu nasıl bir konuşma?
O bak ben ağır konuşurum seninle ha.
Konuş hele. Konuş. Sen git konuşmayı öğren. Ne ağır konuşması? Önce normal konuşmayı öğren, sonra ağır konuşursun.
Sen sen nerelisin?
Elini indir bir.
Nerelisin sen?
Ne yapacaksın?
He?
Ne yapacaksın?
Niye benim şivemle niye alay ediyorsun sen?
Ederim.
He?
Ederim.
Ne Kürt düşmanı mısın sen?
Sen burada Türkiye'de Türk gibi konuşacaksın. Kürt gibi değil ha.
Allah Allah. Allah Allah.
Ayıktırayım ha.
He niye Türk Türk Kürt kardeş değil mi oğlum?
Türk. Kim dedi?
Çek elini.
Çek, çekmiyorum, indir.
Türk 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 Kürt kardeş değil mi?
Kim dedi?
He? Ben diyorum.
Kim dedi? Ben demiyorum.
Değil mi? O siktir git o zaman bu ülkeden.
Ben demiyorum. Gitmiyorum.
Amına oğlum boş boş.
Hadi. Hadi sen çek.
Dur oğlum dur iki dakika dur.
Elini çek.
iki dakika dur.
Elini çek.
Oğlum iki dakika dur.
Hayırdır? Çek.
Seni burada ha.
Allah Allah. Seni.
Dur iki dakika hadi gel.
Seni hadi o kadar.
Hadi gel.
O kadar erkek mi?
Gel gel. Gel gel amına gel gel. Gel gel tut onu gel.
Kesmiyor.
Senin küt, küt, bir dakika dur. Bir dakika senin Kürtlerden ne alıp veremediğin var?
He?
Bana söyle.
Yok abi.
He he.
Yok abi. Yok.
Ne az önce ne diyordun oğlum?
Ne diyordum?
Şivemle alay ediyorsun. He?
yirmi kişi bir adama dalıyorsunuz, adam mısınız?
He? Bırak lan bırak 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 karışma.
Ha, Kürtlük eylem oluyor. Bırak.
Tamam çek elini. Karışanı sikerim. Bir dakika dur. Eren dur sikerim.
Ne abi hayırdır?
Bırak.
Bana
Dur dur.
Bana bak bana. Dur dur.
ha?
Sen
Dur dur.
Bıraksana beni abi.
ne amına koyayım az önce az önce diyordun ki.
Bir bırak ne yapacaksın?
Az önce diyorsun ki e, Türk Türk diyorum ki Türk Kürt, Kürt kardeş diyorum.
Kim dedi?
Ne kardeşi diyor. Siktirin gidin bu ülkeden diyor.
Kanıtın nerede?
Bak.
Kanıtın nerede?
Tamam da tamam bırak.
Bak oğlum siktir git buradan.
Kanıtın nerede?
Tamam.
Kanıtı göster.
Siktir git buradan.
Şimdi dövüyoruz.
Siktir git. Bak.
Ülkeyi siz biliyorsunuz oğlum. Ülkeyi siz biliyorsunuz.
Tamam bırak bırak.
Oğlum seni bak sikerim.
Ülkeyi siz biliyorsunuz.
Sen buraya gel.
Gelmiyor.
Bir şey yapmayacağım.
E yirmi kişi erkek.
Dur vallahi vallahi bir şey yapmayacağım. Bir
Yok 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 yok.
Ne yapacaksın?
şey yapmayacağım Eren. Eren bir şey yapmayacağım.
Ne yapacaksın?
Bir dur.
Yok yok.
yirmi kişi tek gel, tek gel.
Bir şey yapmayacağım. Gel bak. Tamam bak dur
Tamam.
Tek gel.
bak dur bırak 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 beni.
Yok yok.
Tek gel.
Karışanı sikerim bırak.
Git kanka git.
Bırak.